Aşk yuvamız. Zaten burada oyuncak falan var yani ne kadar erotik olabilir bu oda gerçekten. Sen hiç böyle girdik kayıttayız falan demiyorsun. Direkt başlıyorsun. <laughs> Bana kayıtta olduğunuz söylenmemişti. Özleyenler için tekrar e, evimi çekiyoruz. Şimdi size mutfağı göstereceğim. Buradaki her şeyde kelime şakası olması dikkat ettim. Mesela çerezlik ve üzerine çerezlik yazıyor. Geçen sefer boş olan bu çerezlikler artık dolu. Şu mini külahlarla.
Dikkatli takipçilerimiz hemen fark etti ama henüz abonemiz olmayanlar için ufak bir açıklama. Bu video aslında Not Your Tuber prodüksiyonun en çok izlenen dokuzuncu videosuna ithafen çekildi. Biz Deniz ile bu videoyu çekip yayınladıktan sonra anlamadığımız bir şekilde Deniz'in evi Ruslar tarafından çok ilgi gördü. Biz de serimizi devam ettirelim dedik.
Burada bir tık daha yaşlandığım için daha çok ilaç var. Geçen sefer sadece komik şeyler vardı. Şimdi D vitamini falan var. Şimdi nereye gidelim? Geçen sefer daha iyiydim ya. Bunlar hala var. Fırfır hala serbest. Ee, geçen sefer yılbaşı teması vardı. Noel teması. Her tarafta Noel babalar vardı. Şimdi o da yok. Noel Baba. Tata! Pardon. <laughs> Noel Baba. Burada Noel Baba'nın arkası çok iyi değil mi? Gerçekten. Şimdi küçük bir dans gösterim var falan. Bir şekilde vakit geçmesi lazım çünkü. Aa, daha çok bitki var, evet. Henüz öldürmeyi başaramadığım bazı bitkiler. Ve birazdan da pizza olacak açarsam. Devam mı ediyor? <laughs> Burada e, burası sadece dağınık. Buranın hiçbir konsepti yok. Bu odanın hiçbir ruhu yok.
Tata yapsana.
<laughs> Tata, evet. Tata ama tata yapacak bir şey bile yok. Odamı gösterirken this is where the magic happens derdim ama o da yok <laughs> aramızda. Burası da Cookie ile benim e, aşk yuvamız. Zaten burada oyuncak falan var yani ne kadar erotik olabilir bu oda gerçekten. Tata, Ersin'den aldığım dolap. Eski Türkiye'de iyi fiyata almıştım. Burası da gördüğünüz gibi son derece sıkıcı, evet.
Bu kadar.
Bu kadar.
Teşekkür ederiz Çak.
Çak.
Ersun ve arkadaşları.